Benim market alışverişi. Of ya! Toplayalım bakalım. Sen nankör bir keçsin. <laughs> Arkadaşlar günaydın, ben şimdi uyandım. Uyandım ve ne göreyim? Ne göreyim ne bileyim. Şu gözlükle zaten çok çirkinim, durun. Ne göreyim ne bileyim. Birincisi video çekmemişim YouTube'uma. Sizle ben bir hafta nasıl videosuz kalayım? İkincisi evim yaşanılabilir bir <laughs> yer değil yani. Yaşanılabilir bir yer olmaktan çıkalı çok olmuş. Ee, ben de dedim bu iki problemi birleştireyim ve kendime artı yapayım. Nasıl fikir? Ee, ama hiç yapmak istemiyorum. <laughs> Yani evi toplamak o kadar istemiyorum ki ama artık yapmak zorundayım. Size bir küçük ev turu yapayım. Yani ev turu değil de böyle evin problemli yerleri ve yapmam gereken şeyleri çekeyim. Siz de zaten bana diyeceksiniz ki kanka vlog falan her şeyi bırak. <laughs> Şu evi Allah aşkına bir topla. Üstüm başımda zaten. Bu arada son vlogumla alakalı biraz yorum yapayım. Çok fazla şikayet etmişim. Ben de bu videonun, yani o videodan sonra gelen videonun daha pozitif bir video olmasını isterdim. Ama bilmiyorum. <laughs> Olamıyorum arkadaşım, pozitif falan olamıyorum. Bu kanal motivasyon veren bir kanal değil. Bu kanal problem bir kanal. <laughs> Tarçınım da orada otursun işte. Otursun. <gasps> Hemen yapmam gerekenleri anlatarak başlıyorum. Şu an salonumdayım arkadaşlar. Ee... <laughs> Kanka ne yaşadın ya? Ne yaşadın yani? Bunlar burada olması gerekiyor. Bunun yerde ne işi var? Çantamın burada ne işi var? Terlikler niye burada? Tarçın niye burada? Bunun burada ne işi var? Bunun burada olması gerekiyor. Yerler hakkında konuşmak dahi istemiyorum. Okey, susamışım. Burada bir su var. Laptop çalışmışım. Ama yani kanka! Neyse, burası böyle bir dağcığımız var arkadaşlar. Burayı böyle vuracağız işte şey yastıklara falan. Bir noktada buralar toplanacak. <laughs> Benim ev turuna tikel ama. Burada da böyle bir masa. <laughs> Bu bir ev turu değildir yani. Evim güzel olsa tur yapardım. Bu evi temizleme, bu evi yaşanılabilecek bir hale getirme videosudur. Tur değil bu. Tur beklemeyin. <laughs> Ay sinirim çok bozuldu. Biraz tarçınımla oynayayım. Sen nankör bir cat'sin. Haberin olsun. Evet sana diyorum. Ya bir seveceğim, bir motivasyonum olsun diye bir gel. Oh, oh. Ya, sen de zaten bu evin bireysin, hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Kaç. Burayı da bir sileriz ederiz yani. Ay bakın burada benim resimlerim var. Güzel güzel. Güzel güzel resimler, çiçekler. Ay yavrum sana da su vereyim, olur mu? Bence ben daha fazla konuşmayayım ve en azından şu an salonla başlayayım. Diğer tarafları da en azından ben şu anlık gösterdiğim yerleri bir toplayayım. Diğer odaları da birazdan geçelim. Hemen geliyorum.
Even when you feel low, you can still go.
Of!
Even when you feel slow, you can still go.
Şunu bir götüreyim.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
Zaten sinirliyim. İyice sinir yaptı şu gözlük. Bir lens takıp geliyorum. Ay ay. Ay ay. Tek yaşamak çok zor biliyor musunuz? O kadar hiçbir şey yapmadım. Şu an dramasında değilim de. Tek yaşamak genel olarak o kadar da iyi bir şey değil arkadaşlar ya. Çünkü gidiyorum çalışıyorum beş altı gün. İnsan eve gelince evinin düzenli olması, yemek olması falan o kadar cute şeylermiş ki. Tek yaşamak. <laughs> Şaka be şaka. Oh be evime geliyorum, oh be. <laughs> Evime geliyorum kimse yok. Oh yatıyorum kafa dinliyorum. <laughs> Şaka şaka anneciğim seni çok seviyorum. <laughs> Takanzi. Bir de şeyi fark ettim. Gri giymemeliyim. İki saniye sonra terleyeceğim. İğrenç iğrenç görüntüler vermek istemem size. İlkini taktım aşkolar. Burada fark ettiyseniz her hafta kanal konsepti değişiyor. <laughs> Ama genel olarak bu kanalın yüzü benim yani. Ay. Videolardaki tek ortak şey sürekli benim olmam yani videoda. Onun dışında her şey değişiyor. Neyse bunu taktık, hadi işe geri dönelim. İş bizi bekler. <laughs> Buradan devam. Buradan devam. Ay. Neyse genel olarak azıcık topladım dostlar. Zaten en son bir makine falan açacağım cart curt derken toparlanmış olur yani. Çok da korkunç değilmiş salon. Devam edelim. Buranın yanındaki oda da korkunç gözüküyor. Burası da şöyle ki <laughs> arkadaşlar. Burası aslında bir aile eviydi. Sonra benim ailem gidince bu odada öyle kaldı yani. Ben burayı kullanmadım. Ee, ailemin yatak odasıydı yani. Ne kadar göstermem <laughs> doğru bilmiyorum ama. Ve ben burayı şu an ardiye olarak kullanıyorum. Ee, insan ister inanın keşke burası benim giyinme odam falan olsa ama yok ya, ardiye ve böyle çamaşırları asmak olsun. Elimdekini böyle atıp kapıyı <laughs> kapatmak olsun. Burası öyle bir oda, o yüzden korkunç. Ama genel olarak e, her yerde çamaşır ve e, ya çamaşır derken hepsi tertemiz yani. Hepsini yıkayıp buralara böyle bırakmışım. Sadece bunları böyle bir toplama işi ve yenilerini asma işi gibi bir şey var. Sanırım bunu temizleme ve e, çamaşır yıkama işi deniyor. Bunu hemen yapalım. Çünkü çok fazla çamaşır yıkamam gerekiyor bugün. Hepsi aynı gün olmasa olmayacak sanki. Hepsini aynı gün yapmak zorundayım çünkü, değil mi ben? <sighs> Sakinim. Evimi seviyorum. Temizliği seviyorum. Abone oluyorsun. Beni mutlu ediyorsun. Aa. <laughs> Bu da bir gizli mesaj çaktım size. <laughs> Bu arada demin çektiğim videoya baktım da. Şunun e, leoparlının seksiliği ve e, karizmatikliği hakkında hate yorum yazmayın, teşekkürler. O gayet kaliteli bir çarşaf yorgan. Toplayalım bakalım çamaşırları. <laughs> Çamaşır toplamakta çok iyiyimdir. Çamaşır toplamakta çok iyiyimdir. Çamaşır toplamakta çok iyiyimdir. Çamaşır toplamakta çok iyiyimdir. Şimdi sizde. Böyle şeyler söyleyip söyleyip işten kaçmaya çalışıyorum ama galiba artık çamaşır toplamakta çok iyi olmam lazım. Biraz hızlan Özgür ya. Gün bitiyor yani. Gün bitmesin.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Şu üzerimden çıkmayan o yeşil şey. Bu kadar şeyim varken hep dönüp dolaşıp bunu giyiyorum arkadaşlar ya. Sürekli videolarda her şeyde bu var yani. İyi ki almışım. Sadece bunu giyiyorum, inanamazsınız. Çok rahat ama ne yapayım? Çamaşır toplamakta. <laughs> Çamaşır, çamaşır, çamaşır toplamak. Bakın bitti sayılır. Bunlar burada, bunlar burada. Bunlar duşa gidecekler, bunlar odama gidecekler. Bu işi de hallettik. Neyim ben ya? Ben neymişim ya? Vallahi evimin kadını. <laughs> Oo, erkek dediğin evini de toplar kardeş. Erkek dediğin çamaşır da. Erkek dediğin her altı yatar yapar be. Ben yani. Gidek. <laughs> Çamaşırları dolaba sokmakta çok iyiyim. <laughs> Ay öldüm. Yani bu odadan çok bir glow up beklemeyin. Max'ı bu zaten. Burada hep bu açık duruyor. Şunu da sizin göz altınızda serdim oraya. Bu kadar yani. Buranın olayı şunu asmak. Bu oda böyleli. Olmaktan korktuğum yerdeyim, odamdayım. Burada kahvaltı falan etmediğim için e, enerjim çok düşük. Ama yapacak bir şey yok. Evin toplanması lazım. Gerçekten enerjim bitti şimdiden. Sizi ben bir yere sabitliyorum. Ve artık şu odaya girelim. <laughs> Bari odayı da göstereyim de detaylı. Of, çok korkunç bir halde ama ne yapayım yani, YouTuber'ım diye buraları her yeri toplayacak değilim. Giriyoruz arkadaşlar ve dönüyoruz. Yine çamaşır, yine çamaşır, yine çamaşır. Buralarda bir şeyler. Tarçınım anasını sıkmış şeylerin. Okey, dolap kısmı yani burası okey, çok fena değil ama bak şuraya girmeyeceğim mesela. Şurayı toplamayacağım, andımı içerim. Şunu <laughs> yani sıfırdan düzenlemeyeceğimi andımı içerim gerçekten. Şunları da tarçın yere atmış falan, o yüzden yerdeler. Yoksa ben sarsa vurup sursu vurmuyorum yani. Tarçın atıyor bazen e, buradan bir şeyleri yere. Buraya dönecek olursam e, lap, e, bilgisayar kısmım da çok korkunç <laughs> gözüküyor. Bilmiyorum ben mi abartıyorum ya da diye, gerçekten çok mu korkunç? Bence çok korkunç çünkü yani genel bakınca odaya. Şişeleri götürürüz. Cartta curtta burada ne var amına koyayım ya. Of.
<sighs> Umarım bana bakış açınız değişmiyordur bu arada bu videoda. Gerçekten tek yaşayan bir erkeğin ve tek yaşayan ve aynı zamanda çalışan bir erkeğin ve tek yaşayan ve aynı zamanda yükseleni boğa burcu olan <laughs> erkeğin. Ne yapayım ya arkadaşlar, ne yapayım, beni affedin ya. Pis değilim, sadece dağınık, yemin ediyorum ya. Of! Of ya! Ben de isterdim. Ben de evimde bir kadınım olsun isterdim her gün. <laughs> Cinsiyetçi cinsiyetçi. Dalga geçiyorum tabii ki. Dalga olduğunu inşallah hepimiz anlıyoruzdur yani. Kendi evimi kendim toplarım herhalde, elhamdülillah. Şunlarla başlayak bari. Bu arada şimdi size bana kızacağınız bir şey söyleyeceğim. Sizi mutfağa falan götürmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an gördüğünüz deminki bütün her şeyi mutfağa itiyorum ve okey, beni iğrenç görebilirsiniz ama bu kadar değil. Bu kadar görmemelisiniz. Mutfağı ben yarın falan bir ara böyle full odaklanmam gereken bir konsept orası, çünkü bir event orası. Mutfağı da başka bir videoda toplarız belki. Ne dersiniz? <laughs> Bir şuraları halledelim de mutfak kalsın yani. Benim biraz hızlanmam lazım. Size ben bir geçiş videosu gibi bir şey çekeyim. Allah aşkına şuraları hızlıca toplayayım ya. Toplayayım! Değil mi Tarçın? Değil mi Tarçın? Değil mi Tarçın? Oh aşkıma bakın. Şuraya çamaşırları atıyorum. Ne katladık ve bugün. Vallahi ben bunları böylece makineye atmaya gidiyorum arkadaşlar. Hepsinin bir tür yıkanması lazım bence. Hepsi pis olmasa da üst üste binmiş yani yatakta. Hiç hoş değil. Oh. Girin ya, of girin. <laughs> Kapanmıyor. Kapanmaz yarayım. Nasıl kim sığmadı ya? Şöyle küçük şeyler soksak. Heh. Çok kötü gitmiyoruz bence. Not bad, not bad. Ay, kapı çalıyor. Of. Sürekli bir şey olmaz zaten. Gelin kapıya gidelim. Market alışverişi söylemiştim de. Teşekkürler, kolay gelsin. Benim market alışverişi <laughs> lazım lazım. Tuvalet kağıdı önemli. <laughs> İğrenç bir video bu. İğrenç bir video. Neyse şunu falan koyuyordum en son. Biraz da konuşalım ya. Hep şikayet ediyorum arkadaşlar. Şundan bir ölçek falan koyuyorum ben. Şundan anladınız işte. Biraz da konuşalım arkadaşlar ya. Gördüğünüz üzere cildim hala geçmedi. Şöyle biraz yakın alırsam. Çünkü cildiyeye gitmedim. Biraz da hayat update'i. Ya of, bilmiyorum insanlar nasıl her şeye yetişiyor ama ben gerçekten e, her şeye yetişebileceğimi düşünmüyorum yani. Ve her şeye de yetişmek istemiyorum bence ben. Çünkü ben de insanım amına yani. Hayatım sürekli koştur koştur geçmesinden hoşlanmıyorum ben.
Öyle bir hata yapıyordum ki şeye yer temizleme suyu ekliyordum arkadaşlar. Nerede diğeri? Ha. Ay bak burada bitiyormuş. Bu arada bunu çok beğeniyorum. Çok güzel kokuyor. Böyle tek yaşayan ya da benim gibi yaşamaya <laughs> çalışan insanlar için çok güzel bir koku. Kıyafetleri çok güzel kokutuyor. Biraz da bilgi vereyim yani. Hep şikayet olmaz. Ve bitirdim. Bu marka bana ürün <laughs> isterse. Aman sizin ürününüze mi kaldım ben? Dalga geçiyorum tabii ki. Hayır yani çok güzel ürün de şey olarak. Bakılır ya, bakılır. <laughs> Neyse makine şunu da çalıştırayım. Size de göstereyim. Göstermezsem inanmaz. Ay iki saat şuraya bakıyorum. Mal mıyım neyim? Kaçıncı vlogum bu? Göstereyim size. İnanmazsınız falan bana belki. <laughs> Şaka yapıyorum. Bunlar hep şaka biliyorsunuz değil mi? Karma. Karma işte. Karma gerçek. <laughs> Sen biraz döndür bakalım. Döndür. Bunları da yere attım. Birazdan bunları atacağım falan filan. Neyse ben odama döneyim çünkü odam hala aynı. <laughs> Ne oluyor ya? Paraşüt pantolonlarım. Bunlar için ölürüm zaten biliyorsunuz. Yani kediyle yaşamanın zorlukları falan soruyorsunuz bana bazen. Gördüğünüz gibi yani. Onun dışında tabii ki kedi tırmığı var ama Tarçın sürekli buraları böyle pati pati patiliyor. Şu çocuk. Onun dışında bütün dolabım zaten açık dolap olduğu için her şey kedi tüyü. Özellikle buraya çıkmaya bayılıyor. Ama genelde şurada uyuyor. Burada böyle arkadaşları var. Şöyle yapıyor. Buradan buraya atlıyor. Biraz tehlikeli ama okey. Buradan buraya, buradan da pat buraya. Böyle yürüyor, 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 yürüyor. Bunun içine oturuyor böyle. Arkadaşlarıyla takılıyor. Burada birkaç tane ona arkadaş edindim. Hep beraber böyle takılıyorlar. Çok cute bir an oluyor. Ve finali de böyle oldu dostlar. Çok detaylı zaten toplamadım ama en azından bir yatağı topladık. Şuradakileri attık falan filan derken bir kendine geldi o da yani. Az da olsa. Böyle yaşanılabilir gözüküyor <laughs> en azından. Ya zaten aşırı detaylı kısımlara ben video dışında gireceğim yani. Yok şunun altına girmişim, yok şunu yapmışım gibi şeyleri videoda yapmayayım gibi düşündüm. Zaten şöyle oluyor arkadaşlar, biraz özet geçeceksem benim temizlik tarafımla alakalı. Yani ben bu evin temizliğini, bu iki artı bir bir ev yani aslında çok büyük bir ev değil ama evin temizliğini ben aslında her zaman iki güne bölüyorum. İlk gün böyle bugün yaptığım gibi genel her şey gözüme güzel gelecek şekilde düzenliyorum yani. Böyle işte kirlileri atıyorum, onlar bir sonraki güne işte kurumaya bırakıyorum falan filan. Onların zaten ikinci günü akıyor o tarafı. Akıyor ne ya? İşte şey oluyor, uzuyor. O yüzden dediğim gibi en başa dönecek olursam ilk gün böyle genel topluyorum. İkinci gün anasını sıkıyorum evin yani. Daha böyle işte o zaman tozlara yönelik, sulandırmaya yönelik evi yani böyle ovala ovala, ıslak mendiller, sular falan ikinci gün giriyor. Aslında ilk günü çekmek istedim size çünkü şu an bu sulandıracak, tozlara girecek bir enerjim, takatim yok yani. Genel bir toplayalım, devam edelim genel toplamaya. Çok yoruldum. <laughs> Hiç de bir şey yapmadım. Gerçekten bir B on iki, bir e, kolajen, bir şeyler bana yani. Yoruldum arkadaşlar ya. Of. Zaten genel olarak biraz toplanmış durumda şu an. E, çamaşırların çıkmasını bekliyorum. Onlar çıksın, bir onları asarız. <laughs> Siz de bu artık evin temizleme tarikatısındansınızdır falan bence. O yüzden bir çıksın, beraber onları asalım. E, Vlog böyle devam etsin. Ne dersiniz? Cildim artık kuruluktan dökülmeye falan başlamış. Bilmem farkında mısınız? Bu arada bakın evi topladığım ne kadar belli oluyor. Hemen ben bile aydınlandım yani. Ay çiçeğimizi sulayalım. Unuttum onu aşkım. Zaten ona çok az bir su yetiyor yani. Şöyle toprağına döküyorum. Oh aşkım. Aşkım. Tada! <laughs> Arkadaşlar yeni çamaşırlar çıktı. Ve geldim yani. Ben e, akşam oldu. Bir sürü şey yaptım arada. Şimdi çamaşırları çıkardım, onları asacağım. Ve gerçekten takatimin kalmadığını ve videoyu artık bitirmem <laughs> gerektiğine karar verdim. Sizi seviyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve buraya kadar izlediysen seni yerim. Buraya kadar izlediysen ve buraya kadar... <laughs> Şakasız bu videoyu inşallah sevmişsindir. Garip bir video olduğunu farkındayım ama bu tarz konsepte şeyler gelsin mi? Gelsin diyorsan yorumlarda buluşalım. Seni <laughs> seviyorum. Seni seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.